Ne yapalım sana Kürşat ya?
Keşkek niye bu kadar sulu?
La oğlum çorbayı sulandırıp duracağız sonra ee
Ne yapalım be?
Bu ne be? Humus mu?
çorba sonra bitmiyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Böyle bir lezzet yok.
Humus mu bu?
Hı hı.
Hmm.
Hangi olmuş?
Kabak mı var içinde?
Hı.
Kabağı sevmiyorum ama mükemmel oluyor böyle ya.
Ben kabağı hiç sevmem ya.
Bu şey değil mi? Bunu yok.
Kimin turşusu? Kimden bu?
Ya annenin Ersin anne seninkini karıştır. Anneninki bitti artık son.
Oo. Ne biçim güzel bu harbiden.
Ha?
Çok güzel bu.
Ama
Güzel olmuş.
Hmm.
Mükemmel bir şey bu.
Güzel olmamış.
Yemek.
Acıktın mı?
Acıktın mı Kürşat be?
Yok.
Yeme o zaman.
Bak.
Ya.
Hı hı. Şöyle mesaj attı.
Allah!
Şule mi?
Sana gelmiş mesaj.
Ne lan kız?
Ne şuradaymış ne? Seda'ymış abi.
Şule, Seda.
<laughs> İşte adam ne yapacak bir tane gerçek.
Ha?
Aynı şeyden geliyor.
He.
O, o kız da benim bugün Instagram'da şey düştü. O böyle dansöz gibi oynayan kız var ya.
He, şu artık bayağı meşhur olmuş.
Ben takipçisine bakıyorum onun. Bir buçuk bindi. Şimdi on bin küsur olmuş.
Vallahi mı?
Çüş. Kızın pazardaki değeri arttı.
Piyasası bir yükseldi.
O kız zaten yakında bırakır. Yakında değil, bırakmıştır belki.
Sen ne zaman açacak Kürşat piyasa?
Benim yakında çok
Şeydeki kadar güzel değil lan ama.
He lan?
Hmm, ama video da efsane.
Kim o be?
Ukraynalı var ya.
Hı?
Dün vardı ya bir tane kazma karısı.
Kim ya?
Ve oynuyordu sarışın şey.
Dün sana gösterdim ağzının suyu aktı ya.
Buna göster.
Bana gönder falan dedin ya.
Pavyona düşmüş ya.
Bana da gönder. He, bana da gönder falan dedin ya.
Hiç böyle bir şey demedim.
Hangi pavyonmuş gidelim dedim ona.
Hı, elli kere izliyorum Kürşat ya.
Hı? Ben elli kere, elli kere falan izledim ben herhalde.
Sen gönderdim gördün mü? Köşeden acımaz diye sıktı mermi bana geldi bak.
<laughs> Oha.
Oha.
Ne oğlum?
<laughs> Bana yazmış ki ben seni acımaz diye sıktı diye yazmış şerefsiz.
Ne biçim keşkek be?
Hani keşik nerede mi?
Biliyorum.
Bundan hesabı ödemeye mi geliyor?
Oha.
Sen biliyor musun onların hesabını?
Hayır salak.
Hmm. Bundan fazla
Toplam değil mi?
yüz artı kesiyor.
Arkadaşlar Kürşat niye Kürşat soruyorsunuz? Kürşat biraz sonra geliyor.
on lira mı?
Kürşat biraz sonra geliyor. Yorumlarda okuyorum şu an, yorumlarda hep Kürşat.
Hı hı.
Bili bili. Evet, Kürşat geldi yine yorumlarda sorduğunuz üzere.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle sulu keşkek yiyoruz.
Keşke bu mu?
Ya benim çorbama laf ediyorlar ya.
Tabii keşkek.
Çorba mı bu?
Yo, çok güzel sulu keşkek.
Oğlum ne yapayım ne yapayım? Su koysam çoğalıyor, sonra çorba içmiyoruz.
Bu nasıl yapıyorsun bunu?
Hepsi bugün bana kışkırtma çekti.
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Hmm, çok güzel.
Ne diyeyim, anladın mı?
Neden anladın mı?
Hiçbir şey anlamadım.
Bugün bunlar bana kışkırtma çekti. Kışkırtma videosu.
Hmm.
Video açmışlar, giriyorlar.
Kışkırdın mı?
Bana parmak falan attı Kürşat.
O ne lan ama tokat attın ne biçim?
<laughs> Ben, ben de buna bir çaktım.
Neyse kalk yemek koy. Aya boş konuşma.
Onun videosu var ya.
Ya Allah aşkına bir videoda yok görüyorsun masa şu kadar. Masanın üçte ikisi sende, üçte bir bizde ya.
Ne videoya çıkmak için oraya gelmiş.
Beğendiniz mi bunu?
Güzel film diyor.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Hı.
V C'ye giderse V C'ye gitsin.
Onu şöyle kabağı rendeliyorum.
Tuvalete gidecek, tuvalete.
Zeytinyağını soteliyorum.
Hmm.
Yoğurdu süzüyorum. Daha sonra e, süzülen yoğurdun içine işte kabakla onları bütün hepsini ceviz, sarımsak, tuz birleştiriyorum.
Veysel gaz alacakmış, şey falan alacakmış.
Ne ceviz var bu tutuyor.
Ha, sarımsak, tuz, ceviz.
Bunun, bunun tarifini alalım da.
Üstüne de
Bunun tarifini alalım da. Annem falan yapacak olursa önüne geçelim. Yaptırmaya.
Bu tarafından mı aslında harbiden?
Dün sen dedin ya tantuni şey.
Ne dedin?
Bunu var ya kaydet de. <laughs> Yan. Dün tantuni yedik ya.
Hı.
Bana tantuni numarasını gösteriyor. Şunu kaydet de yanlış da sipariş sipariş vermeyelim.
Kim diyor onu? Kıza mı?
ya hadi yemeği doldurun ya.
Onu kıza, onu, onu kıza da diyeceğim ama ben.
Ne diyeceğim?
Şu yemeği Ersin.
Abi biz gene sipariş ettik, gene vermedik. Bu ne geliyor? Şu çocuğa bir
Sence neden acaba ya?
Ersin yapış.
Şunu mu?
Ona.
Ya. Ben bunu ne yapacağım şimdi?
Ersin önüne al tepsiyi. Çok sıcak değil.
bulgur pilavım var. Allah'ım ya Rabbim var ya, sonunda bulgur pilavı, amin.
Ananı ananı avradını
Ben bu pilavı çok severim ha.
Kola yok mu ya?
Dolapta var.
Öyle iki tane üçe böleceğiz onu üçe. Salak. Üçe böleceğiz salak.
Öyle bir şey yok.
Ben anladım. Çünkü ben gündüz düşünmüştüm bunu.
Kanka onu dörde böleceksin ha. Ona göre.
Dörde değil beşe böldüm ben şu an.
Beşe böl.
Oğlum bu var.
O değil, o değil.
Sen bunun hepsini.
Bu neresinsin?
Hani tabak nerede?
Öyle burada.
Bu.
Nasıl ben yeterim abi.
Ulan tüh be ya, az bir kola var be Ersin, bunu sen iç hadi ya. Vallahi sen iç, yapacak bir şey yok ya.
Ben şişe kolayı çok severim ya.
Tamam onu ben içeyim mi?
Ha o zaman ayrılmışsın ya.
Ne iş?
Aynı içmiyor. Aynı kolay.
Hayır aynen kola falan yok.
Ben kapağını yaladım.
Lanet olsun. Yallah benim için çok önemli değil.
Ben de içerim valla.
Ha sen içecek mi kola?
İçemiyorum ya.
Bir tane bir şey olmaz ya.
Allah sen iç lan. Ben şey kola çok severim aslında. Ben içerim ki ondan bir şey olmaz. Ben yine giyilendim.
Gördün.
Ersin.
Ha bu yeter sana.
Bana değil bu. Veysel'e.
Ben vallahi o kadar yemem. Ben doydum.
Bu arada ben fıstıkçı için yer ayırdım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma hoş geldiniz.
Sen yemeyecek misin?
Yiyeceğim sana.
Evet.
İlk önce bana mı versin? Ersin bana o kadar çok
Ya yeter.
Yani
koyma.
Yok aynı senin yaptığın gibi.
Aylin Hanım üç saatte
Hayır. <laughs> Hayır valla.
dört saatte yaptığı yemeği görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, dün benim günümdü. Ben bütün yemekleri bir saat içerisinde yaptım. Böyle bir adaletsizlik olamaz. dört saat boyu.
Bence de.
Aylin Hanım bunu fırına attınız, ne yaptınız? Ne kadar fırında kaldı bu?
Fırındayken siz ne yaptınız?
Ne yaptınız? Bu kaç...
Amuda kalktım.
Yani bu fırındayken yan gelip yattınız mı? <laughs> Ayıptır ya.
<laughs> Yemek buralarından.
Dün değil de bugün yan gelip yattım yani. Ay Ersin.
Siz ne yaptınız peki?
Lan o yemek niye bitmiyor? Bak sizi parçalarım ha. Kola içmeyin, yemek yiyin.
Kıskanıyor ha. <laughs>
Necler buraya?
<laughs> Al bunu da ısıttırdınız bana. Hadi bakalım. Deme takalım.
Valla ben bunu çok yiyesim vardı aslında da şu an hiç yok.
Ya ben bu yiyorum, ağzıma kıkırdak geliyor ya.
Ya çek şunu önümden ya.
Evet ya.
Ya bir şey yok be. Geleni çıkarıver işte. Devam et sonra.
Yudu yudu veriyorum o yüzden.
Yersin üstüne atıverir, bir şey olmaz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle pilav yiyeceğiz.
Oğlum yemek ne güzel lan.
Hı?
Tavuk niye tavuk var?
Oğlum bu yemeğin kendisi güzel.
Hmm, tam pilav işini gerçekten iyi yapıyorsun ha.
Olmuş mu pilav?
Ya sana kim öğretti?
Kendim.
Kendimize çıktı arkamdan konuşamayın.
Kaynanam diyeceksin.
Pardon. Pardon. Kaynana.
Bir daha sor bir.
Ha?
Bir daha sor.
Orayı kes, tamam mı?
Tamam.
Ama
Sana bu kadar güzel pilav yapmayı kim öğretti?
Kaynana. <laughs>
Yok be, kaynanam değil, benim anam anam diyeceksin.
He, annem. <laughs> Annem deyince aklıma başkası geliyor o yüzden.
Hmm.
Hmm.
O da kızım kızım diyor mu?
Hı? Ne herhalde öz annem demesin mi oğlum?
ne diyorsun gerizekalı kuşu?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, tamam.
Oğlum yemek bozuk herhalde.
Vallahi mi lan?
Yeme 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 yeme.
Yiyorum lan.
Ben bir tadına bakarım.
Yani çünkü salçalı yemek olduğu için kokusundan anlamadım ama tadı değişebilir.
Hı? Yemek bozuk değil. Benim ağız tadım. Ben hayatta yiyemem bozuk yemek.
Kürşat diyesin.
Bir şey olmazsa sen de yersin.
Oğlum ne biçim güzel lan bu.
Diyorum şokul çok güzel bu.
Ben bu jest yaptığım için birazdan aşağıya kola alıp geleceğim.
Öpeyim bir tane salçalı dudağımı.
<laughs> Salça var mı sende?
Çok güzelmiş lan.
Hı hı.
Ben daha yemem ya.
Oğlum bak iyi nimetle oynama. En sevmediğim şey.
Vallahi ya.
Ayıp denen bir şey var ya. Yemeyeceksen.
Yemeği beğenmediği zaman böyle yapıyor ha.
Hmm.
Yemem falan diyor bir şeyler diyor. Ne bilmiyorum.
Neyse senin bir şey yememe ihtimalin yok.
Oğlum ben size döner söyledim.
Sen bizden gizli bir şey.
Ne bir de söyledi. Çok yemişti o yüzden yiyemiyor.
Normalde iki tane biz döner söyledik kanka.
Tıraşını beğendin mi?
Niye o kadar döner söylediniz?
İki tane, iki tane.
Beğendin mi tıraşını?
Güzel, beğendim.
Hayır.
Sence?
beş liraya tıraş yapan yer, bir yer biliyorum ben. Bir.
Kim? Berber diyorum ki <laughs> bizim diyorum arkadaş geldi iki tane diyorum. <laughs> O da diyor berbere gitme ben seni tıraş ederim falan filan diyorum. Berberim diyor. Yok hangi diyorum şeyden beri diyorum öyle kendi kese kese diyor <laughs> profesyonel oldu. Bak diyor ki <laughs> sikerim onun belasını. <laughs>
Allah.
Ben oradan bir tane içecek getirir misin kanka şeyden ya?
Dolaptan.
Ne istiyorsun? Dur ne istiyorsun?
Dolaptan, dolaptan. Dışarıda dolaptan.
Söyle söyle.
Sürekli dolaptan ice getir be.
Neci neci neci?
O da aslı boş ver.
Ama kola değil.
Bence de ice getir. Olsun.
Ee, Sarıyer gazoz diyor.
Oğlum Pepsi nerenin malı lan?
İsrail malı
İsrail değil.
İsrail'in.
şerefsiz.
Harbi mi?
Amerikan ya o da.
Sen bu kadar şerefsizsin işte.
Evet siz şerefsizsiniz. Siyah kola içerek. Siyah kolaların hepsi İsrail'e ait.
Vallahi billahi.
Yok ya hepsi yüzde yüz Amerikan.
Siyah kola? Hayır. Ben kanka sabah çıkmadan önce aldırmıştım onu.
Gördünüz mü İsrail askerleri şey e, oryantal dans oynuyorlar.
Siyasal bir şey konuşmayın YouTube'a atacağız.
Hı?
Siyaset konuşmayın YouTube'a atacağız.
Siyasetle ne alakası var? Biz her zaman Filistin destekliyoruz.
Ha kayıt yapmamış bu.
on bir dakika lan. on bir dakikada biz konuşur muyuz?